Şanlı bayrağım, dalgalan şanınla bayrağım yükseklerde, elbette aşarız dağlar engellese de, ufuklarda saf tut, canlı kal yüreklerde, çağlarız aşkına yedi düvel gelse de. Bozulmaz yuvası yüksekten uçanların, ardından koşar hep yiğitler kaçanların, sonu ölüm, hain denen o yılanların, çağlarız aşkına yedi düvel gelse de. Korkma bayrağım, eğme sakın başını, sakın bükme boynun, çatma kalem kaşını, bırakır gerekse bu millet iş başını, çağlarız aşkına yedi düvel gelse de. Kırmızı, al beyaz, yoktur eşin benzerin. Önüne serildik nasıl o hain panzerin. Aklını alır bize düşman zairin. Çağlarız aşkına yedi düvel gelse de. İnme yükseklerden, süzül koş bulutlara. Derman ol yaraya verilen umutlara. Götür bizden selam yiğidim Mehmetlere. Çağlarız aşkına, çağlarız aşkına, yedi düvel gelse de. Aslanoğlu belki dalgalan bayrağım sen. Yaşa enginlerde oradan hiç inmesen. Dalgalan bayrağım, dalgalan bayrağım, seninle mutluyum ben. Çağlarız aşkına, çağlarız aşkına, yedi düvel gelse de, yedi düvel gelse de. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyebilene.